Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte baştan da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Black Market'i bulduk. Ee, ipucu falan verilmişti. İlk günlerden bulduk yine Black Market'i. Şimdi Black Market'te sopa falan almayı düşünüyoruz. Ee, hem böyle kendimizi korumak için mekaniğe falan lazım olur diye. Sen buna sıkıntı yok dedim. Alabilir miyim ben sopa falan? Black Market'e gidebilir miyim dedim Mustafa abiye. Evet sıkıntı yok dedi. Şimdi o yüzden biz bir şunu alalım. Bunu pek tanımıyorlar. Şimdi önce para çekelim. Şimdi Black Market'e gidiyorum. Ama ben bu videoyu attık, attığımda arkadaşlar Black Market'in yeri değişmiş olacak. Onu da söyleyeyim. Ama önceden çekiyorum. Stok video gibi olacak bu şekilde bu video. Dediğim gibi. Yeri değişecek yani. Direkt atmıyorum o şekilde. Çünkü istem, ister istemez abi mesela yapan olacaktır. Görüp giden olacağı için. O yüzden öyle bir şey yapmıyorum. Şimdi benzinimiz var, sıkıntı yok. Sopa çok ucuz Black Market'te. Yani su parasına sopa alabileceğiz. A T M. Şimdi biz buradan kaç para çekelim şimdi? Ee, altı yirmi mi çeksek be? Oyun görmesin. Merhabalar.
Merhaba.
Kaç paramız? yirmi üç bin. altı. Alır bir şeyler ya. üç dört tane bir şeyler. Şimdi ben şuradan bir otobanı çıkayım. Arka ipucu şuydu. Mallar neydi? Mallar geliyor mu? Malların indiği bir yer mi? Uçaklar malların indiği bir yer mi? Öyle bir şeydi. Tam hatırlamıyorum şimdi burada. Şimdi şöyle söyleyeyim. Düşün, yani biraz düşünmemiz gerekiyor. Malların indiği yer havalimanına yolcular iner. Yani normal havalimanına. Bildiğimiz havalimanına. Oraya gittim baktım. Sen orası full böyle nasıl diyeyim? Nakliyatla ilgili bir şey yok yani, böyle yüklerle ilgili. Mallarla gelecek bir şey yok. Gittim şeye baktım. Üst kasaba var ya biliyorsunuzdur. Kumsal bir yer. Oraya da genelde böyle tarımla ilgili şeyler daha çok. Bu nerede oluyor diye düşündüm. Kargolar böyle askeri şeyler, nasıl diyeyim, mallar sonuçta silahların taşındığı, yüklerin, mühimmatların taşındığı bir yer olarak aklıma askeriye geldi. Askeriye gittim ve askeriyenin içine çıktı abi. Yani de her an değişebilir, belli olmaz, belki yarın değişir, belki bu video yani izlerken kesin değişmiş, değişti yani. Çünkü ben bu videoyu değiştikten sonra atacağım, onu söyleyeyim. Şimdi biraz gidelim, yüklü miktarda alışveriş yapalım çünkü sonuçta yirmi bin. Ben belki bunun yerini böyle satabiliyorsam satarım belki, böyle parayı kırarız oradan. Onun dışında belki polise öteriz. Polislerin böyle gözüne gireriz, anladınız mı?
Öyle bir şey yaparsam zaten videosunu çekerim. Onun olayı sıkıntı olmaz. Bu arabayla pek gezmiyorum şehirde. Daha çok Jugular'la gezdiğim için onu herkes bilir Jugular'la. Polisleri ötme gibi bir niyetim var mı diye düşünüyorum da şu an. Bilmiyorum, ben kendi şeyimi aldıktan sonra <laughs> ihtiyaçlarımı neden olmasın. Ama tabi direkt ötülmez ya o şekilde. Yani yeni bulundu. Daha dün bulundu falan. Ben bunu dün gece buldum hatta. Yani dediğim gibi direkt ölçmem de biraz böyle geçer böyle belki bir haftası falan, haftaya falan öterim. Direkt böyle öterse saçma olur. Şimdi size diğerini göstereceğim. Belki sizin oynadığınız sunucuda orada olabilir. Neden olmasın? FiveM Black Market yerlere direkt. Bir de şimdi bizim burada şey nasıl diyeyim böyle kırmızı halkanın içinde direkt böyle baktığınızda görülecek bir şey değil. Görmeniz çok zor, imkansız gibi bir şey. Böyle yanına gitmeniz gerekiyor. Adamla böyle görürsünüz şimdi küçük bir şey. Ya ben ilk gittiğimde buldum. Şimdi buradan kaçtım direkt. Şimdi biri gelir falan bir şey yapar, takip olur diye. Sonra böyle gece böyle sakin olduğu zaman gidiyorum. Daha çok. Umarım şimdi kimse yoktur orada. Soyulmayız. Soyulmadığım sürece sıkıntı yok. Eğer satabiliyorsam yerine satma gibi bir düşüncem var. Onlar niye oradan geliyor? Hop. Aslında bu araba çok dikkat çekiyor ya bu araba. Teşekkürler. Ara sesini duydum. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Burası şimdi. Şimdi biz buradan üç Sonra şöyle yapacağız. Sopayı bagaja koyacağız abi. Bir tane abi at şuraya hemen. Tamam. Sopa bize çünkü çok lazım olacak böyle şu an. Silahlar gelinceye kadar. Ben şu alalım hemen. Biraz burada sessiz oluyorum. Hızlı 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 hızlı.
Ne haber dostum?
Oo, merhaba merhaba.
Nasıl gidiyor?
Ne gidiyor bro? Sizden
İyi.
İş güç mü?
Ha.
Ne oldu hayırdır, niye geldiniz?
Ha?
Ne oldu hayırdır, niye geldiniz?
İyi şöyle.
Ha, ben de yolcuları bekliyorum ya.
Ha.
Bilen var bilen var. Ama bunu kesin çünkü direkt böyle bak pat diye geldiler. Bak yerine veriyorlar direkt. Nasılsınız, iyi misiniz? Ne var burada ya?
İyi, bir şey yok ya. Beyzbola gideceğim de sopa aldım yanıma.
Ha, en iyisi en iyisi.
Aynen.
Şöyle sopa atalım. üç sopa oldu abi. üç sopa sen bize yeter. Bir tanesini Mustafa abi veririz patrona.
Abi gör- biz beyzbol antrenmanlarına gidiyoruz.
Görüşürüz amigo. <laughs> Görüşürüz. Şimdi dokuz bin kaldı. Bir tane sopa aldım. iki bin yedi yüz kaldı. beş tane şunu alabiliyor muyuz bakalım? dört tane alabiliyor muyuz? üç tane alabiliyor muyuz? Bir tane kaldı. iki tane şunu alsak. Tamam. Ben bu kadarım abi. Ama baksana bayağı aldık ha yine de. Dur bakayım. Bak üç, dört sopa, üç şey geliştirilmiş maymuncuk. iki tane de şey normal maymuncuk. Şimdi aldık. Hatta ben şöyle göstereyim size haritanın tam yerine. Abi harita bu şekilde. Buradan bakın. Hangar var ya, şu birinci hangar. Girdiğinizde. Şimdi çıkışta soyulmadığım sürece sıkıntı yok. Ve şimdi ben bunu yeniden satabiliyorsam çok iyi para kazanacağız biz bu işten. Onu bir sormamız lazım. Zaten benim normalde gidip almamın sıkıntı yok. Alabiliyorum. Çünkü mekanik savaşlar falan olacak ki böyle ekonomi savaşları. Sopalarla böyle kavga edebiliriz. Onlar geçen geldiler kavga çıktı bizim mekanikte mesela. Yani oluyor böyle şeyler. Ondan dolayı sıkıntı yok almamızda. Şimdi gidelim. dört tane sopa oldu şimdi. Ben sopaları on beş bin normalde satış yok. Kaç? yirmi beş bin mi? on beş bin, evet on beş bin. Mesela ben gitsem bunu on iki binden satsam alan olur. Alan illa çıkar. Şimdi biz mekaniğe buradan bir kayalım mekaniğe. Ama önce ben bir şey yapayım. Şu motele gideyim. E, sopaları motele bırakayım. Size şey göstereyim arkadaşlar. Geçen bir araba çaldım.
Aldım yani nasıl diyeyim. Yolda buldum aldım. Baktım anahtar üzerine direkt çalıştırdım gittim. Drafter'dı. Ares'in drafter'ıymış yani. Yani Ares'te gördüm ben bu sonra. Çaldım. Torpidosunu açtım. Baktım altı tane Rolex var. Hop cukka hemen aldım böyle altı tane Rolex'i. Baktım arkaya, bagaja baktım on tane de geliştirilmiş maymuncuk var. yedi yüz elli, yedi yüz elli dolar olan var ya pahalı. Onlar da var. Gittim onu da aldım hemen onunla çöktüm. Tık para abi ne güzel yani hazır konmuş olduk. Bizimkiler gidiyor. Şimdi biz yirmi beş binlik bir alışveriş yaptık değil mi? yirmi yirmi beş binlik civarında. dört sopa aldık. İyi ya. Çarpmadı değil mi? Güzel güzel. Bu şekilde devam abi. İşleri abi alttan yürüteceğiz yavaş yavaş. Ama bu arada benim şeyim. Müşterim. Aa eski şey emlak döviz miydi neydi? Döviz aynen. Eski döviz artık geçti, eskide kaldı. <laughs> Bu arada arkadaşlar açıklama kısmında Twitch ve Discord adresim var. Orada beni takip edebilirsiniz. Twitch'te aktif bir şekilde yayınlara başladık zaten. En fazla iki günde bir, üç günde bir yayın açıyorum. Aslında her gün açmak istiyorum. Son zamanlarda internetim biraz böyle sıkıntılı. Onun sürekli internet kopup duruyor. Yani şu an biraz sıkıntı, onun için sıkıntı çok güzel. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz wipe geldi. O kadar güzel oldu ki her şey. Şimdi polis bizi üstümüzü aramasın, durdurmasın. Görmüyor musunuz beyefendi geldiğimi?
Beyefendi çarpmadım ki.
Ha tamam. Peki görüşürüz. Gitmemiz lazım şimdi. Benim acaba odam nerede? Aa güzel güzel bak çok güzel yerde. Çok güzel yerde. Bakın şimdi göstereyim size arkadaşlar hatta bakın. Şimdi üç maymuncuk. Şöyle iki maymuncuk, normal maymuncuk. Şimdi mesela değiştiğini anladınız mı? Ben onu satabilirim ya. Bunlar pahalanır falan. Ve sopayı koyduk. Dur sopayı koymadık ya. Şu anda bir ping çıktı. Yani sıkıntı şu an. Tamam. Bir tane sopa şöyle alacağım ben. Hızlı bir şekilde. Aslında oraya nasıl soysak ne güzel olur var ya. üç dört kişi olacağım böyle sopalarla.
Kim polisi yok şimdi şöyle hemen. Alalım abi hemen. Kapatalım. Ben bu arabayı pek kullanmıyorum normal şeyde. Onlar bununla gitti. üç sopa oldu. Bir tane daha aldıktan sonra. Tamam, bunu da koyalım da şimdi. Biraz ortalık böyle sakinleşsin. Evet abi dört sopamız var. on üç geliştirilmiş maymuncuk. altı Rolex. iki tane normal maymuncuk. iki esrar. Şurada üstünü değiştirebiliyor muyuz acaba? Şurada mı değiştirebiliyor? Aynen. Gardırobumuza bakalım. Var mı acaba kıyafetlerimiz burada? Mekanik. Tamam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tamam. Evet arkadaşlar, bu biraz bu video biraz böyle hızlı bir şekilde bir şeyler oldu. Hızlı neyim şeyler oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sağ taraftan kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay.